Agalar, bugün bayram. Ve şimdi gidip Anno'yu yine döveceğim. Evet, sikeceğim demektir. <gasps> Bu ne ya? 1 TL mi lan bu dev 1 TL. Olamaz. Bu galiba bir şey. Bu galiba Mehmet abinin parası. Ulan Mehmet abinin parası nerede lan? <gasps> Olamaz. Her yer kırmızı oldu. Hayır. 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 Yemek sepeti yanında. Aklındaysa kapında. Yok yok. En azından reklam geçmesi iyi oldu aga. Ha neyse. Gideyim de biraz. İşte. İşte dışarıya çıktım sonunda. Her neyse. Granny'nin evindeyim lan. Her neyse, şimdi arkadaşlarımı bulmam lazım. Arkadaşlarını bul ya da bulma. Ama hangi seçeneği seçsem ya? Bilmiyorum ki ben de. Ah, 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 ay.